Bu yolu geçtikten sonra mı dedi?
Hedefinize varıyorsunuz. Vardınız.
Dur. Bismillah. Şunu bir sağlamlaştıralım. Yolun ortasında dedi. Kenara aldım dedi. De, korkmuş da elini çırmalamış tabii can havliyle. Kim? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Sol tarafta, sol tarafta dedi. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. İşin kötü yanı otlarla uyumlu bir rengi var. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Ha tamam buldum. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel. Gel. Korkma tamam mı? Sana yardım edeceğim. Gel. Tamam. Tamam gel.
Gel, gel. Gel, gel. Pıs, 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 pıs. Tamam, tamam, tamam. Tamam, gel. Gel. Tamam. Korkma. Korkma. Tamam. Korkma tamam. Yardım edeceğim sana. Ne işin var bu dağ başında? Ha? Ha? Ne işin var? Bebeğin falan mı var? Tamam korkma. Tamam korkma. Tamam. Korkma. Korkma tamam. Tedavi ettireceğim seni. Ee, biraz nefes alıp vermesi normal değil. Ee, gerisi normal gibi görünüyor. Biz kliniğe yaklaştık. Korkma tamam. Az kaldı. Allah'ım sen yardım et. Korkma tamam. Allah'ım sen yardım et. Az kaldı.
beş yüz metre sonra, sekiz yüz kırk dört sokak istikametine doğru sağa dönün.
beş yüz metre şuraya herhalde.
U dönüşü yapın. üç yüz metre sonra U dönüşü yapın.
Tamam, tamam.
U dönüşü yapın.
Sürece dönüştü. Bu top,
Ya hiç sormayın hocam.
Hani ben ona çok güveniyordum.
topyekün üzücü bir durum. Evet.
Hani gözü falan geçen sene işte kışın e, gözünde işte dediğim gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Gözü kapandı falan filan. Hani o da iç parazit kaynaklıymış. İşte göz damlası damlattık o bildiğiniz Refresh'ini ondan.
Tamam, korkma. Tamam. Korkma gideceğiz.
Evet, son görünüyor.
Temizlesin, temizlesin, temizlesin. İşte birkaç vitamin, mineral takviyesi verdim bir günde.
Tamam gideceğiz, korkma. Korkma.
Hani bir günde hemen atlamaya başladı.
Evet.
Gözü düzeldi.
İşte bu hani sizin nadir komplikasyonları e, beni çok üzüyor. Yani bu e, sizin açınızdan da üzücü, benim açımdan da üzücü.
Tamam, tamam. Hadi serumunu ye de.
Yani sonuç olarak çok rahat geçmesi gereken bir sürecin böyle e, geçmesi.
Hı.
Ki şöyle, mevcut e, şartlarda daha dirençli olması.
Serum yakıyordur belki. Şimdi mi yok herhalde?
Kediden mi geliyor ses?
Evet.
Anne mi diyor?
Öyle diyor gibi.
Ben anne diyen kedi hiç duymadım.
Kustu kedi.
Hı.
Serumla gitmişti.
Tamam. Vay kuzum vay.
Tamam. Çiğdem, şu çocuğu bir içeri alır mısın? Ee, travmayı.
Götüreyim mi hocam?
Allah Allah. Anne anne dedi. Gel. Rabbim yolunu açık etsin kuzum. Elimden bu gelir. Anladın mı? Allah korusun daha kötüsü olsaydı, ayakları kırılsaydı, klinikte e, yatacak durumda olsaydı. Anladınız mı? Yine de bekleyeceğim bakalım. Bebeklerine götürür mü? Ama veteriner dedi ki bunlar biraz daha hassas dedi. Köpekler gibi olmaz. Şeylerine götürmez dedi. Klinik yavrularına götürmez dedi. Ee, niye oraya bıraktınız diyen olabilir. Ee, yavruları için, anladınız mı? Ama kendinden emin gidiyor. Onu bekleyenler var arkadaşlar, anladınız mı? Niye bura, buraya bıraktın, niye şey ettin ee, diye söylenmeyin. Ee, Allah korusun. Herhangi bir hayati şey yok. Sıkıntısı yok. Bütün işlemlerini yaptırdık, tetkiklerini yaptırdık, serumunu taktırdık. Aldığımız yeri bırakmak zorunda kaldık. Evet, çok tatlı bir kediydi ama e, E, genelde neredesin bebeğim? Mamasını yedirdim, suyunu içirdim. Benden bu kadar. İnşallah bebeklerine ulaşırsın. Allah'a emanet ol kuzum.
Getiriyorum. Her gitmemde iki paket getiririm. Size evladım hiç var mı?
Geliyor, bazı karnını doyuruyor. Pis gel.
O sizin alsınmıyor ki ne bizim alsınmıyor.
Çeyrek mi gitti yoksa?
Çoğunu da götürüyor.
Neresinde şey etmiş ki bunu?
Boğazında senin tarafta boynunda.
Şurada mı? Ha.
He he. Tut lan elini al ne var lan?
Pis. Pislik pislik.
Ha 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 senden tarafa. Sol tarafa.
Geliyor miyav miyav pindiri seçiyor yiyor.
Gideyim de bir çay koyayım da.
Kim ameliyat etmiş lan?
Ne Veteriner
Yazar veteriner yapmıştır. He, Yasin kendi yapmadı ya.
Ne yapacak da soruyor.
Şey?
Ya o, Allah razı olsun, böyle hayvanları alıyor, bakıyor işte.
Mama.
Arada şeyleri.
Hayvansever mi?